Evet, bugün kare pasta nasıl yapılıyor ona bakacağız. Onu size göstereceğim. Şimdi iki tane 10'ar kişilik pastam var. Toplamda 20 kişilik bir kek hazırladım 10-10 olarak. Ve gördüğünüz üzere hafif üstleri bombe oldu. Şöyle göstereyim, bombesi var. Bu bombeleri keseceğiz. Şimdi sırayla her bir kekimi yaklaşık 2,5 santim olacak şekilde kesiyorum yüksekliğinin. Bombe kısmını ise şöyle alıyorum üstünden. Bu şekilde kalıyor. Bunu da aynı bu şekilde yapıyorum. Şimdi şuradan da alıyorum. İlerletiyorum. Bunu da kesiyorum. Ve üst bombe kısmını bu şekilde alıyorum. Böyle bir bombesi var. Kekimin ölçüsünü söyleyeyim size. 17'ye 17 santim. Şimdi şekerli su ile 4 tane kekimi ıslatacağım. Ve bunları da aynı şekilde. Keki ıslatırken mesela benim keklerim yoğun, yani 2,5 santim kalınlığında ve yoğun bir kekim var. Bakın şöyle hatta santimi de göstereyim. Yaklaşık 2,5 santim gibi. Ve keklerim yoğun. O yüzden üstünden iki kere, hani çok eğer nemli bir kek seviyorsanız üstünden iki kere üç kere geçebilirsiniz. Alttan akma yapmayacaktır. Rahatlıkla ıslatabilirsiniz kekleri. Bu şekilde bütün keklerinizi ıslatın. 4 kekimi de ıslattım. Şimdi pastacı kremamı koyuyorum. Bir katını es geçiyorum. Çünkü onu en üst katına koyacağım. Bu şekilde sürdüm. Şimdi bir gece evvel hazırladığım ganaj var burada. Gördüğünüz üzere çok güzel bir kıvamı var. Şimdi bunu süreceğim etrafına. Havuz gibi ganajı etrafına sürüyorum. Her bir keki bu şekilde hazırlayın. Şimdi çilekleri de üstüne koyalım. Çilekleri batırın içine. Şimdi çilekleri batırdık gördüğünüz üzere. Krema da yumuşak. O yüzden ne yapıyorum bu aşamada? Alıyorum tekrar ganajla bir bu fazlalığı içine koyuyorum. Şu dışındaki havuz kısmı yapmamız gerekiyor. Şöyle köşelerini belirt. Bu ilk aşama zaten, daha çok üstünden geçeceğiz. Fakat ilk aşamada çilekleri koyduktan sonra tekrar sınırlarını belirtin ve bunu bu şekilde dolaba koyun. Dolaba koymadan evvel hatta üstüne yine pastacı kreması koyabilirsiniz. Çok ince bir katman. Çilekler kurumasın. Bu şekilde. Ondan sonra buzdolabında bir saat kadar bekletin. Buzdolabında bir saat beklemesi gerekiyor. Pastacı kreması olduğu için üst üste koyacağız. Krema biraz donması gerekiyor. Yumuşaklığını kaybetmesi gerekiyor. O yüzden en az bir saat bekletmemiz gerekiyor. Bu şekilde 3 katı da hazırlayın.
Şimdi bu aşamada çilekleri de koyun. Bu sefer kremayı az koyduk. İki türlü de yapabilirsiniz. O yüzden iki türlü göstermek istedim. Evet, çilekleri koyduktan sonra tekrar kremayı koyuyorum. Bu şekilde. Şimdi etrafına yine ganajı sürüyorum. Ganajla havuz yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Bunu sürdükten sonra da tekrar dolaba kaldırıyorum. Şurada fazlalık olması önemli değil. Önemli olan havuz yapmanız ve o şekilde donması şu aşamada. Sonra tekrar zaten doldurum yapacağız. Önemli olan sınırları belli olsun ve taşma olmasın. Bu şekilde son bir kekimi de hazırlayacağım. Evet, şöyle pleksi tabanlarım var. Bunları şimdi kaplayacağım yağlı kağıtla. Yağlı kağıdımı alıyorum. Bunu bir şekilde ortalıyorum. Ve yağlı kağıdımı kesiyorum. Bunu kapladım. Şimdi bunu da aynı bu şekilde kaplayacağım. Evet, gördüğünüz üzere iki tane taban kapladım yağlı kağıtla. Arkası böyle bu şekilde. Şimdi tekrar bantlayalım. Önde bu şekilde ikisinin santimi 20 santim. 20'ye 22 tane karem var. Şimdi bunun üzerinde çalışacağız. Evet, şimdi ben bir taneyi alıyorum. Bir taneyi kaldırıyorum şimdilik. Bunu koyuyorum ve tek tek keklerimi şu şekilde kek taşıma küreğiyle kaldırıyorum, alıyorum ve bunu ortalayarak koyuyorum. Bu şekilde ortalıyorum elimle de. Evet, ortaladıktan sonra teker teker keklerimi koyuyorum. İkincisini koyuyorum. Ve en son olarak üçüncü kekimi de koyuyorum. Bu şekilde aldım ve yerleştiriyorum. Ve en üst kata da kekimi koyuyorum. Bu şekilde bakın ıslatmıştım. Diğer tarafı kuru ki bayağı ıslattım. Kekin yoğunluğunu göstermek için gösteriyorum size. Tabanım bu şekilde hazır. Bu aşamada artık ganaj süreceğim. Üstüne ganaj sürüyorum. Ve kenarlarını da sürüyorum. Bu şekilde ganajı sürün. Bu arada ben 2 ölçü pastacı kreması yaptım. Yani içine 2 ölçü pastacı kreması koydum. Şöyle döndürün ve sürün.
Şimdi pastayı artık bu şekilde dolapta dondurup tekrar ikinci katman ganajı süreceğim. Evet, şimdi pastanın üstüne krema sürüyorum. Ve bunu düzleştiriyorum. Bu kapladığım bir tane tabanı da bu şekilde koyuyorum tepesine. Ve buradan kontrol ediyorum. Bu buna dik mi, aynı mı? Şu aynı değil. Şöyle yanına alıyorum. Bu şekilde dik mi? Bir kontrol edelim. Bu şekilde her tarafı da eşit. Şimdi bolca ganajımı alıp sürüyorum. Bu boşlukları dolduruyorum. Ve fazlalığı yine şöyle alıyorum. Evet, şimdi üçüncü partideyim. Ve kremayı bol bol sürüyorum. Ganajı daha doğrusu. Bu aşamada artık işlemimi bitirmek istiyorum. Tekrar donup tekrar sürmem gerekecek. Bundan sonra bir kez daha yapmam gerekecek. Çünkü donduktan sonra boşlukları doldurabileceğim. Evet, bu şekilde fazlalıkları alıyorum. Sıyırıyorum. Ve tekrar pastamı dondurmak üzere buzdolabına koyuyorum. Evet, dolaptan çıkarttım. Yine dondu kremam. Şimdi artık tekrar sürüyorum boşlukları doldurmak için. Çıkan çilekler önemli değil. İstiyorsanız içine itebilirsiniz. İstiyorsanız çıkartabilirsiniz bıçak yardımıyla. Evet, şimdi bu şekilde ilerliyorum. Şu kenarları dolduruyorum. Çilekleri istiyorsanız içine itin. Bu şekilde bir boşluk olacaktır. Bunu da şöyle kapatın. Ve en son alıyorum ve şöyle geliyorum. Hiç dönmüyorum bu sefer. Pastanın şeklini bozmak istemediğim için.
Şu kenarları daha sivri bir model elde etmek için tekrar buzdolabına koyacağım. Ve donduktan sonra tekrar üstünden bir ganaj geçeceğim. Bunları temizleyebilirim şu anda. Tekrar dolaba koyuyorum. Evet, dolaptan tekrar çıkarttım ve sürüyorum. Şu kenarlarını artık düzeltiyorum. İyice keskin kenar küp şeklinde hazırlıyoruz. Evet, bu şekilde bakın. Şimdi sıyırıyorum fazlalıkları. Evet, artık ince işçilikler kaldı. Yapım bu şekilde. Gördüğünüz üzere keskin kenar pastamızı bu şekilde hazırladık. Bu arada üstünün komple düz olduğuna bakmak için bakın. Şurada bir tane baloncuk var. Bu baloncuk tam ortada. Demek ki düz olduğunu gösteriyor bu bize pastamızın. Gayet paralel olduğunu gösteriyor. Bu şekilde keskin kenar pastamızı hazırlamış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şu yağlı kağıtları çıkartıyoruz. Bunu da çok ince bir şekilde aldım. Evet, üstü de bu şekilde. Meyveli olunca dediğim gibi şuralardan çıkıyor. Bu şeker hamuruyla çok rahatlıkla kaplayabilirsiniz pastanızı. Bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi altını nasıl alacağız? Yağlı kağıt kaplamıştık biliyorsunuz. Şimdi o yağlı kağıdı kesiyorum. Buradan da kesmiştim. Tamam. Şimdi birazcık daha donduruyorum pastamı ki spatula ile rahat alayım altından. Dondurduktan sonra şeker hamuruyla kaplayabiliriz. Evet, şimdi pasta tabanından bunu çıkartacağım. Şöyle altından geçiriyorum. Ve gördüğünüz üzere artık kayıyor tabanı. Birazcık kaydırıyorum ve tabanıma alıyorum. Ve elimden şundan destek olarak sağ taraftan ve pastamı şöyle ortalayarak koyuyorum. Keskin kenar pastamı da tabanıma koydum. Gayet güzel bir şekilde koyduk. Temiz bir şekilde. Şimdi bunun üstünden şeker hamurunu hazırlayacağız. Evet, bu pastayı irdelersek eğer 6 ölçü ganaj hazırladım. 1 ölçü ganajı 200 milim süt kreması, 200 gram çikolatadan hazırladım. Yani bunun dışını ganaj gördüğünüz yerde 2,5 kilo ganaj var. 1,2 kilo çikolata, bitter çikolata, 1,2 kilo da süt kreması kullandım. İçine 2 ölçü pastacı kreması kullandım ve 2 ölçü kek hazırladım ve içine yaklaşık yarım kilo kadar da çilek kullanmış oldum. Ölçülerine gelince zaten burası 20'ye 20 santimdi.
Pleksimiz 20-20 santimdi. Yüksekliği de 14 santim oldu. Şu durumda bu pastanın ağırlığı 2,5 ölçü ganajımız var. 2 ölçü pastacı kreması var. Yaklaşık 1,5 kilo da onlar ediyor. Etti 4 kilo. Her bir ölçü kek birer kilo 6 kilo. Yarım kilo da çilek en az 6,5-7 kilo arası şu haldeki bir pastanın ağırlığı oluyor.